العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Bebek olan, çocuk olan evde ne yapmıyor? Sigara içmiyor. Neden biz sigara içmiyoruz? Çünkü bilim adamları, doktorlar diyor ki pasif içiciler daha erken kansere yakalanıyor. Pasif içici nedir? Hiç sigara kullanmayan, özellikle çocuklar veya kadınlar, hele hamile kadınların çocuklarında gen bozukluğuna sebep olan, onların hasta olmasına sebep olan hallere bile sebep oluyor. Onun için bu toplum, bak dikkat edin, sigarayı haram görmeyen, sigara içen kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz de asla evlerinde çoluk çocukların yanında artık içmiyorlar. Neden? Çünkü zararlı olduğunu artık beyinleri kabul ediyor ya. Zararını herkes benimsemiş, kabul etmiş. Onun için İslam hukukuna göre ben mesela benim yanımda bir insan sigara içiyorsa ve ben bu sigarayı sevmiyorum. Örnek vereyim. Hiç de hoşuma gitmiyor. Çünkü kokusu beni rahatsız ediyor. Dumanı biliyorum ki benim ciğerlerime giriyor. Benim belki benim bir hücremi bozacak. Bir hücremin yapısını bozacak ve bu da kansere sebep olacak bir fiile götürecek beni. Ben hoşnut değilim diyeyim. Belki ben hakkımı helal ederim. Ama tabiri caizse bazen böyle YouTube'da sohbetlerimin altına kardeşlerimiz yazıyor. Kim helal ederse etsin ben helal etmem diyor adam ya. Ben niye helal edeyim diyor. Adam yanımda sigara içiyor, beni zehirliyor. Ben niye helal edeyim diyor. E bak demek ki kul hakkı kavramı da en basitinden en yükseğine kadar değişkendir yani. Ondan dolayı bak ben size şunu söyleyeyim. Hiçbir zaman sigara içen bir kardeşim gücü yetiyorsa bıraksın. Bak gücü yetiyorsa bıraksın. Ama gücü yetmiyorsa o onunla Rabbi arasındadır. Ben o adamı o sigara içmesinden dolayı kınamıyorum. Veya hakir görmüyorum. Veya çok kötü bir şey yapıyorsun da demiyorum. Sadece bizden sonra gelen nesiller bunu bıraksın. Bizden sonra gelen nesil bundan uzaklaşsın. Çocuklarımız bari bağı oluşmasın. Çünkü böyle tahrim ve mekruh diye diye Türkiye'nin yüzde sekseni sigara kolik olmuş yani. Böyle tahrim ve mekruh sanki çok iyi bir şey. Üç defa yapınca haram olan şey demektir yani. Ondan sonra harama döndü. Ondan dolayı dikkat etmek gerekiyor. Sigara içen kişinin içen kimseyle alakalı Tirmizi, bak Nebi Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi kıyamet birde şöyle buyuruyor. Kul kıyamet gününde dört şeyden, yani ömrünü nerede harcadığından, ilmini ne için kullandığından, malını nerede harcadığından ve bedenini neyle yıprattığından hesap vermediği müddetçe iki ayağı yerinden kıpırdamaz. İmam Tirmizi'nin Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan haber verdiği kıyame bir hadisinde bu şekilde buyuruyor. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak diyor. Hatta ayet-i kerimede de Ayet-i Kerime Bakara yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede dikkat edin. Ey iman edenler, eğer sadece ona kulluk ediyorsanız size rızık olarak verdiğimiz şeylerin tayyiplerinden, temiz olanlarından yiyin ve Allahu Teala'ya şükredin diyor ayet-i kerime. Aynı keza Maide dördüncü ayette de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Yes'elûneke mâzâ uhillu lehum diyor. Sana helal olan şeyleri soruyorlar. Sana helal olan şeyi soruyorlar. Bakın kul uhillu lekumul tayyibatu diyor. Onlara de ki temiz olanlar sizin için helaldir. Yani pis olmayan, necis olmayan, yani tabiri caizse bir toplumun örfüne, adetine, yapısına ters olmayan, ki bizim mesela İslam toplumunun, İslam kültürünün örfüne ters olmayan her şeyi Allahu Teala helal kılmıştır. Evet, kılmıştır. Hatta Nebi aleyhissalatü vesselam Araf suresi yüz elli yedinci ayet-i kerimede başta dedim ya, Allah'ın Resulü açık ve net olarak kesin diyor. Allahu Teala peygamber ağzıyla diyor, o peygamber size temiz olanı helal kılar. Yani tiksinti vermeyen şeyi. Habis ise pis olan, kokan, insanı ve toplumu rahatsız eden şeydir yani. Kısa ve öz olarak söyleyeyim. Onu da haram kıldığını söyler. Nitekim sigaranın haram oluşu ve onun zararlarıyla alakalı bak ulemalar, profesörler, doktorlar şu maddelerin sigaranın içinde olduğunu, içen herkesin ciğerine, bedenine, kanına, hücresine, hatta ta böbreğine kadar bunları gönderdiğini söylüyor. Aseton boya sökücü bir maddedir ve kanserojendir. Bunun sigaranın içinde olduğunu söylüyorlar. Nikotin böcek öldürücü bir ilaçtır. Bu da sigara zaten biliyorsun böcek öldürücüden çok sigarada en çok bağımlılık yapan da nikotindir. Nikotin böcek öldürücüdür. Metanol roket yakıtı olarak kullanılıyor. O da sigarada mevcut olan bir bir maddedir. Karbon monoksit otomobillerin egzozlarından çıkan zehirli gaz çok yüksektir. Eğer dünyada oksijenden çok karbon monoksit olsaydı insanların hepsi birkaç dakika içerisinde ölürdü. O kadar. Bu onun içinde olan bir şeydir. Piren kanser yapıcı bir madde. E, diben zakribdin kanser yapıcı bir madde. Hidrojen siyanür, Hitler'in Yahudileri ve Çingeneleri böyle gaz odalarında öldürdüğü zaman kullandığı gaz, gaz türü. Hidrojen siyanür. Onunla onları öldürüyordu. Bu da sigarada olduğunu söylüyor bilim adamları. Amonyak temizlik maddesi ama çok da dehşet insanı etkiler. Sağlığını da zedeler. Toluidin kanser yapıcı madde. Tratan kanser yapıcı madde. Toluen endüstri çözücü olarak kullanılan bir madde. Arsenik fare zehiridir ve aynı keza da çok da tehlikelidir. Butan çakmak gazıdır.
D D T haşerat öldürücü, fenol sigara sig, fenol ve sigaranın filtresinde neftalin, kad, e, kadmiyum, akü yapımında kullanılan madde, polonyum iki yüz on kanser yapıcı madde ve ayrıyeten onun haricinde bilim adamları diyor ki yüz veya dört yüz kadar da farklı zehirli madde içinde barındırıyor. Şimdi bu kadar zehir taşıyan bir şey nasıl helal olabilir yani? Bundan üç yüz sene önce Amerikalılar, Siyonizm gelip bize para için satmak için bizim içimizde yaydığı zaman alimler bu kadar zehir içinde olduğunu bilmiyorlardı. Onlar diyorlardı ki mala ya'nidir, boş faydasızdır, onun için mekruhtur. Yani hiçbir faydası yok. İnsan sadece onunla oyalanıyor. Oyalandığı için mala yani boş faydasız. Nebi aleyhissalatü vesselam da sahih hadisinde ne diyor? Diyor ki kişinin imanının kemali mala yani boş ve faydasız olan şeyleri terk etmesiyle olur. Onun için ulema bunu mekruh görmüştür. Çünkü o dönemde para gitmiyordu. İsraf yoktu. Hiç kimse gidip günlük bir pakete on beş T L vermiyordu. Adam alıyordu bir kilo tütün belki kaç kuruşa alıyordu veya belki bir, bir kilo sütle kıyas, takas ediyordu. üç ay beş ay sarıp içiyordu. Ama günümüzde abi toplum birbiriyle şey olmuş. Adamı bakın. Bak sigara mesela Nebi aleyhissalatü vesselam ki biz onun ümmetiyiz. Allah'ın Resulü ağzından misvak düşmezdi. Dişleri tertemiz, ağzının sağlık ve sıhhatini düşündüğü için. Ama bugün sigara kullanan büyüklerimize bakın, bıyıkları sapsarı. Sapsarı olmuş. Yani bıyıklarının şekli bile çirkinleşmiş. Ağızları, dişleri tartar tuta tuta, sarara sarara çok acayip şekli almış. Bu bile bir çirkinlik ya. Bu da bile bir güzel bir şey değildir yani. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam bu şekilde Müslümanları uyarmış. Hatta karbon monoksit, karbon monoksit son derece zehirli bir gazdır. Gözle görülmez, kokmaz, tadı yoktur fakat fazlasıyla zehirlidir ve insan öldürür. Ki bunun en çok da içinde olan gaz olarak tarif edilir sigaranın içerisinde. Ya abi adam adam iki üç paket, elli paket sigarayı böyle alıyor şeye, şişeye püf püflüyor. Sonra o, o pamuğu çıkarıyor, bir sıkıyor, içinden bildiğin böyle katran akıyor. Katran katran. Katran akıyor. İşte o katran sürekli ciğerlerimizde toplanıyor. Sabahları balgamla bile atamıyoruz. Sonra bir müddet sonra imkanı yok, insan vücudunu tahrif ediyor. İnsan vücudunu tahrif ediyor. Allahu Teala verdiği emanete Müslüman ihanet edemez. Etmesi de kesinlikle helal değil. Hatta Allahu Teala İsra yetmişinci ayet-i kerimede andolsun ki insanoğlunun kerem sahibi kıldık. Onları karada, denizde, denizde taşıdık ve onlara temiz şeylerden rızıklar verdik. Onlar yarattıklarımızın birçoğuna üstün kıldık. İsra yetmişinci ayet-i kerime. وَلَقَدْ كَرَمْنَا بَنِي آدَمَ diyor. Burada Adem oğullarını mükerremiyet verdik. Ayetini geçecek olan, yani Allahu Teala Adem oğluna bir emanet, bedeni bir emanet olarak verdiğini söylüyor. Nitekim Allahu Teala ne diyor? İnna Allahe la yuhibbul hainin diyor. Allah haini sevmez. Hain ne demek? Verilen emanete ihanet eden, onu tahrif eden, onu çarçur edendir. Ona zarar verendir. Bu şekilde alimler bunu bu şekilde dile getirmişlerdir. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalukum bi batilikum. Ey iman edenler, batıl yolda mallarınızı yemeyin. Birbirinizin mallarını da kendi malınızı da batıl olan bir yolda yemeyin. Ne demek? İsraf etmeyin, harama koymayın, faize koymayın. Buna benzeyen her şeyden malınızı, mülkünüzü koruyun. Helal olan her şekilde malınızı yiyin ki yarın Allahu Teala'nın huzuruna çıktığınız zaman ne olmayasınız? Zarara uğramıyorsunuz. Nitekim hadis-i şerifte Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Allah insan sağlığına zarar veren şeyi haram kıldı. Biz ne dedik? Domuzun haram kılınma sebebi budur. Neden? Çünkü domuzda muazzam mikrop vardır. Domuz çöp kutusu gibidir. Ne yerse öğütür ve çok hızlı sindirir. Bundan dolayı mikropları, böcekleri, böceklerin yumurtalarını bir şekilde etine geçirir ve insan sağlığına zarar veren şeylere sebep olur. Hatta Avrupalı bilim adamları bile domuz etinin zararlı olduğunu açıkça kabul ediyor ve kendi toplumuna diyor ki ya Allahu Teala size helal kıldığı inektir, koyundur, devedir, şudur budur. O geyiş, geviş getiren var ya, yediğini yutuyor, ağzına getiriyor, bir daha çiğniyor, gene yutuyor. Yedi mideyle teker teker onu dezenfekte edip tertemiz mikroptan arındırdıktan sonra ete süte çeviren hayvanları yiyin diyor. Allah onları helal kılmış, onun dışındakilerin hepsini haram kılmış. Bugün Çin'de, Çin'de çıkan koronavirüsü de Allah'ın haram kıldığı habis, habais diyor ya, o pis necis böcekler ıvır zıvırdan veya Allah'ın haram kıldığı hayvan türlerinden, yırtıcılardan yaptıkları yemeklerin neticesinde anaları ağladı, ekonomileri battı değil mi? Çünkü demek ki İslam hukuku insanın sağlığına, sıhhatine faydası olan şeyi helal kılar, onun dışındakini haram kılar. Ben şahsen şunu söylüyorum. Dünya alimleri içerisinde özellikle son otuz kırk senedir yani çoğunluk artık sigarayı helal görmüyor. Eskiler gibi mesela hala bazılarımız kafasını üç yüz sene öncekisine, önce üç yüz sene önce verilmiş fetvalara takıyoruz. Diyoruz ki ya öncekiler mekruh demiş. Öncekiler şunu bilmiyorlardı. Neyi bilmiyorlardı? Bu kadar zararını bilmiyorlardı. Bilmedikleri için o dönemde içen alimlerimiz de olmuş. Ama bugün sigaranın bütün zararları her şeyle ortadadır. Yani gücü yeten bir Müslüman bırakmak zorundadır. Gücü yetebiliyorsa, bırakabiliyorsa bıraksın. Yalnız bir Müslüman Şunu da çok iyi bilecek, İslam hukukuna göze, göre her şeyin hükmü bilir kişiye sorulur. Allahu Teala bir bilene danış diyor. Bugün sigaranın zararını en çok tıp, tıp ve tıp ve bunun dalları söyler. Sigaranın işte gidersiniz sigarayı alırlar, onu araştırırlar, bütün zararlarını ortaya koyarlar. İslam hukuku ondan sonra hüküm verir. Hatta İslam'a göre bir çocuk aldırtmak, bak bir çocuk aldırtmak yani tabiri caizse kürtaj haramdır ve katıl gibidir. Öldürmek hükmündedir. Yalnız İslam hukukuna göre eğer bir heyet, bir doktor heyeti toplanıp bu çocuğun o kadının ölümüne sebep olacağını söyler, bu konuda bir heyet toplanır, karar verirse alimler diyor ki o zaman o çocuk alınır diyor. Çünkü sonuçta iki canın ölümü söz konusudur. Birini feda etmek lazım diyor. Ama onun dışında cevaz vermez. Çünkü öldürmeyi katıl görüyor. Gördünüz mü? Aynı keza eğer bugün bir heyet, eğer bugün tıp dünyası, Dünya Sağlık Örgütü ki en büyük teşkilattır, kalkıp sigara zararlıdır, sigara senede yedi sekiz milyon Müslüman öldürüyor, insan öldürüyor. Türkiye'de neredeyse her sene beş bin ile elli bin arasında insan ölümüne sigara sebep oluyor. Dediği halde hala biz ya mekruhtur, şudur budur. O sen kendine de zarar veriyorsun, çevrene de zarar veriyorsun. Hatta bugün bilim adamları şunu açık ve net olarak söylüyor. İçenden çok, içenden çok yanında duran içmeyen adam zarar görüyor. Çünkü onun vücudu o zehiri kabullenmemiş. Kabullenmediği için onda daha hızlı bir şekilde kanser olma riski var. Adam o kadar içmiş ki zaten ciğerleri katran olmuş. Gösteriyorlardı. Ben mesela görüntüsünü gördüm. Adam ölmüş, sigara içmekten ciğeri kapkara olmuş. Sağlıklı adamın ciğeri farklıdır. Yani onu, onu bile bedeninde yansımasında görürsünüz yani. Onun için gerçekten buna dikkat etmek lazım. İbn Hazm'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Allah her şeyde, her konuda ihsanı, iyi davranmayı emretmiştir. Kim kendine ve başkasına zarar verirse iyi davranmamış, Allah'ın ihsanla ilgili emrine aykırı hareket etmiş diyerek Nebi aleyhissalatü vesselam'dan bu şekilde bir rivayeti bize aktarıyor. Demek ki Allahu Teala ihsanı emrediyor. Herkese karşı iyi olmak, iyi davranmak, insanlara zarar vermemek, kimsenin elimizden, dilimizden neye görmemesi, zarar görmemesi. Zaten Nebi aleyhissalatü vesselam Müslüman kimdir? Elinden ve dilinden insanların emin olduğudur. Mümin ise insanların canlarını ve mallarını kendisinden koruyabildiği kimse olarak tarif ediyor. Onun için buna da Müslümanın çok dikkat etmesi gerekiyor. Nebi aleyhissalatü vesselam İbn-i Meca'n Ahkam on yedide verdiği bir hadiste de kişi kendi nefsine ne de başkasının nefsine zarar veremez. Kişi kendisine, bedenine ne de başkasının bedenine zarar veremez. Bunu Allahu Teala yasaklamış. Hatta İslam hukukuna göre intihar nedir? Küfre yakın bir fiildir.
Bazı ulema diyor ki kişiyi kafir eder. Kıyamete kadar nankörlüğünden dolayı kıyamete kadar kabirde aynı ölüm şekliyle ölmeye devam eder. Bazı ulemalar da onu açıkça Allah'a açık isyanından dolayı kafir olacağına bile hükmetmişlerdir. Neden? Çünkü Rabbim bir emanet verdi. O da o emanete ihanet ederek onu sonlandırdı. Rabbim bundan razı olmadığı gibi kişi ne kendisine ne başkasına zarar veremez. Vermesi İslam'ın yasakladığı bir şeydir. Hatta Mecella maddesi on dokuzda, mecella ne demek? İslam hukuku demek. Hukuk maddesidir. Zarara zarar mukabilinde karşılık vermek yoktur. Yani bir adam sana zarar veriyorsa aynı zararı vermen İslam hukukunun yasakladığı bir şeydir. Kesinlikle diyor yapmayın. Bunu da böyle demek lazım. Şari şöyle demiştir. Allah'ın her haramı için ayrı hüküm belirtmesi gerekmez. Gerekli olan bir şey ferdi meseleyi ve cüz'i hükümler içerisinde alacak şekilde genel kurallar ile belirtmiştir. Yani Allahu Teala altı bin altı yüz altmış altı ayet-i kerime indirmiştir. Yarısı muhkemdir. Yani Allahu Teala her şey için tek tek ayet çıkarmamıştır, hüküm vermemiştir. Rabbim helal ve haramın kriterlerini belirlemiş. Alim ve ulemalar, şari ve kadılar da ne yapar? O kriterlere göre sonradan çıkacak olan herhangi bir şey hakkında onun hükmünü. Mesela düşünün ki İslam hukukunda borsa yok. Borsa kavramı yok, hisse senedi yok. Buna benzeyen çok şeyler yok. Ama bugün İslam hukuku bunları da ne yapmıştır? Sünnetten gelen kriterlerle hükümlerini belirlemiştir. Bu sigara içinde, sarımsak, soğan içinde, buna benzeyen habis yani habais dediğimiz kokusu hoş olmayan, insanları rahatsız eden her şey içinde öyledir. Vallahi bir misk bul, miskin çok ağır olsun, geldiğin bu ortamda herkesi rahatsız ederse bu bile caiz değil yani. Çünkü o insanlara eza vermeye hakkımız yok. Veya çorap, çorap, çorap. Düşün ki benim çorap kokuyor. Ben buraya geldiğim zaman bu, bu koku kime gider de adam rahatsız olursa ben burada bir haram işlemiş olurum. Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak Müslüman kimseye zarar veremez. Müslüman kimseyi rahatsız edemez. İnsan benim çorabımın kokusundan rahatsız oluyorsa bu kul hakkıdır abi. Hakkına girmiş oluyorum. Bu bir gerçek hakikattir. Kimse kimseye eza etmekle mükellef, eza etmek zorunda değil. Eza etmek gibi bir yükümlülüğü de yok. İslam dini ihsan dinidir. İhsan da iyilik etmektir. Karşılıksız iyilik yapmak. Herkese iyi davranmak ama hiç kimseye kötülük etmemektir.